RABÎ'ULEVVEL ayının ilk gece namazı. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu ay olan Rabî'ulevvel ayının ilk gecesinde akşam namazının sünnetinden sonra iki rekat nafile namaz kılınır. Her rekatta Fatiha'dan sonra üç kere İhlas Suresi okunur. Namaza başlarken Rabî'ulevvel ayının ilk gece nafile namazına diye niyet edilebilir. Bu namaz aynı zamanda evvabin namazı yerine de geçer. Elbette dileyen kimse evvabin namazını da ayrıca kılabilir. Selam verdikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yüz kere şu salavat-ı şerife okunur.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ey Allah! Efendimiz Muhammed'e ve onun aline rahmetinle salat eyle, bereket ver ve selamet ihsan eyle. Ey acıyanların en merhametlisi, duamı kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Önemli bir hatırlatma. İki cihan serveri, son nebi ve Habibullah Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bilindiği gibi Rabî'ulevvel ayının on ikinci gecesinde dünyayı ve kainatı şereflendirmiştir. Onun mübarek doğumu hürmetine bu ay salavat-ı şerife okumayı daha da arttıralım ve her gün en az yüz salavat okuyalım inşallah. Allahu Teala kabul buyursun. Cümlemizi kendisine layık kul, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.